3 ve 5 numaralı güvertelerde sayım var. Bütün görevliler raporlarını bildirsin. 3 ve 5 numaralı güvertelerde sayım var. Bütün görevliler raporlarını bildirsin.
Oh! Su verenlerin, ekmek verenlerin çok olsun. Allah'ıma ya Rabbim çok şükür doyduk. Bir de uzay sigarası yakayım bakayım şimdi. Oh! Uzay sigarası görünmezmiş. Pekala. Duman altı olmazsak iyidir bu görünmez sigarayla. Bak karnımı doyurdum evvelallah.
Afiyet olsun.
Sağ olasın kaptan. Şey, Spakettin. Bak bak. Bak, tıkır tıkır. Ne haber? Hiç ses çıkmıyor şimdi ya.
Karnınız sizden daha mantıklı.
Hadi be.
Doyunca sesi çıkmıyor.
Aa, senin de mantık lafından başka zamanlarda sesin çıkmıyor be Spakettin. Şey bana bak, senin bu kulakların neden böyle sipsivri? Efendim? Küçükken baban çok mu çekiyordu?
Bizim volkanda herkesin kulakları uzundur Mr. Turist.
Peki sizin ülkede insanların kulakları bu kadar uzun olursa eşeklerinki ne kadardır acaba?
Bizde eşek yoktur.
Hadi ya! Bizde de aksine aklın durur, bir eşek vardır böyle kum gibi namussuz, Allah canım alsın.
Hem kanımız da yeşildir.
Yeşil mi?
Evet.
Aa, Spak abi, sen sakın süt içme abi.
Neden?
Eğer süt içersen yeşil beyaz vefa formasına dönersin. <laughs> Kümede de sallanır durursun.
Söylediklerinizi anlamıyorum Mr. Turist. Şunu unutmayın, bizde her şeyden önce mantık gelir.
Ha, siz de şunu unutmayın, bizde de her şeyden evvel katık gelir abicim.
Efendim?
Ne yazıyorsun acaba Spakettin?
Teğmen Jennings,
Buyurun kaptan.
Mr. Turist'le meşgul olun lütfen.
Baş üstüne. Benimle gelir misiniz?
Nereye?
Çiçekliğe.
<laughs> Gelirim tabii ama rica edeceğim, bir dakika, bir dakika. Allah'a ısmarladık Mr. Spock, sivri kulak. Biraz da buraya bak, kaba kulak. Elimi vereyim de fala bak.
Efendim?
Bana bak, çiçekliğe gideceğimize bir sinemaya atayım mı seni locaya? He?
Sizi başka türlü kurtaramazdım Mr. Spock.
Mr. Turist'in iki sorusuna mantıklı cevap verebilmek, bütün uzay matematiğini çözmekten daha zor. E kaptan? Zıt nedir?
Bilmem, komputere sor istersen.
Zıt nedir? Zıt nedir kompüter? Zıt nedir kompüter?
Computer herhalde çıldırdı.